Antalya'da evi terk edip baba evine dönen eşinin peşinden giden damat evde tartıştığı kayınpederini hastanelik etti. Damadın kafasını pencere camına vurduğu adamın başına on üç dikiş atılırken damadı jandarma karakolunda verdiği ifadenin ardından savcılık talimatıyla serbest bırakıldı.
Babamın hali abi. Babamın hali. Babamın hali. Bu yaptı abi. Bu yaptı abi.
Olay Serik ilçesine bağlı Büyüş Mahallesi'nde on Ağustos Cumartesi günü gece saatlerinde yaşandı. İddialara göre altı ay önce evlenen R S A kocası H A yaşadığı anlaşmazlık nedeniyle evi terk ederek baba ocağına döndü. Olaydan bir gün sonra kayınpederin evine gelen damat ile kayınpeder arasında kavga çıktı. Yaşanılan arbedede kayınpeder Hasan Ali Karakorkmaz vücudunun çeşitli yerlerinden yaralanarak hastanelik oldu. Damadının kafasını pencereye vurarak camı kırdığını ve kırılan camla boğazını kesmeye çalıştığını söyleyen Karakorkmaz.
Yerlerde olması lazım kesildiğinde. Ya da bir yerde tam olarak da çakmıyorum. O işte e, cumartesi gecesi saat bile e, kızım evli, altı ay evli ve üç aylık falan e, psikolojik baskı uyguluyorlar eve. Eş tarafından ve baba tarafından. Kızım da yakın alım istedi. Hikmet Gagat diye eşinin olduğu. Evim gittim aldım, geri gittim, kendisi beni zor evine aldım. Daha sonra benim kızım gittikten sonra akşamına eve gelmesi yapmış kızıma. O şekilde ben de kızımı götürüp oraya bırakmak istemedim. Eve dediğin dolayı kızımı bırakmak istemedim. Daha sonra bir gece kaldı. Öbürsü gün gece saat birde beni arayarak on iki otuz beşte falan. Neredesin lan dedi. Çık dışarı dedi bana. Ben bekledim artık. Yine bekliyorum. Dışarıda çıkmadım. Kendi etmedi. Kızım uyuyor. Kız kardeşim var, ablam var. Onlar uyuyor. Hepsi uyku halinde. Saat on iki kırk beş gibi falan. Damat geldi. Direkt kızım kapıyı açınca e, açarken ben de yanındaydım. Bir şey olur mu diye. Direkt nasıl saldırı? Yakama yapıştı. Direkt e, balkon işi var. İçinde doğru ceresi lavabo oldu. Kafama üç defa vurarak kırdı camı. Tekrardan üzerime şey yaparaktan, kız kardeşim falan yapıp kırık camı alarak boğazımda şu dikişler zaten ilk vurduğu zaman buraları yarıda. Dikiş, zaten on iki on üç tane dikiş var evde. Daha sonra yere düşen parçasıyla da boğazımı kesmeye çalıştı. Boğazımı kesmeye çalışırken kız kardeşim geldi. Çalışıyor. Daha sonrasında işte ailesi geldi. Ben kan içinde. Ee, benim camın oğlu hastaneye yattı. Hastaneye yattığımda kan kaybettim, gidiyordum zaten. İki tarafından kan olduğu için bir iki litre bilmiyorum. Dikiş falan attılar. Ondan sonra da kendisinin daha sonra kamera kayıtlarında evde kılınan kendi kendinin üzerine diyor, benim üzerime iftira atmaya çalışarak olaydan yırtmaya çalışıyor. Ve savcılığa olay basit yaralanma olarak gösterilmiştir. Bu yüzden şu anda onun da kızın canı tehlikede zaten bir şeyler yapılmasını istiyorum. Yani bir güvenlik alınmasını istiyorum. Yani hala kızın canı tehlikede bence. Bunun da öyle işe gidip geliyor. Yani iki, iki gün şeyde duruyorum. Kız kardeşimin orada duruyorum. Eve tekrardan başlayacaklar diye.